Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte LoL'de Kayn oynayacağım. Kayn, ben genelde Kayn diyorum ama herkes Kayn dediği için neyse ben gene Kayn diyeyim. Allah'ım bir susmadınız, yirmi defa giriş yaptım. İkide bir karakterler konuşuyor. Bir bu konuşuyor, bir neyse. Ee, neden Kayn? Çünkü kazanma oranım çok yüksek. Ama bugün tek başıma oynayacağım. Çünkü genelde tek başıma oynuyorum Kayn'ı. Arda kaybetti falan, şaka şaka. Ee, bilgisayarı bozuldu. Ben işte Kayn çekeyim dedim. Kayn'la bayağı oynadım. altmış altı maç mı ne falan öyle bir şey oynamış olmam lazım dereceli de. En yüksek kazanma oranım olan karakter bu. Darkin oynuyorum. Çünkü gölge Kayn oynayamıyorum. Yani daha çok can çalan karakterleri oynayabildiğim için. Benim için Kayn ya ara sıra gölge oldum oluyor da. Gölgeyle de pek kötü oynamıyorum da Darkin'le daha iyi oynadığım için genelde Darkin. Eşleşme Darkin'e değilse genelde başka bir şey alıyorum. Rammus falan. Tabii hep jungle da oynamıyorum da. E ben genelde böyle gördüğünüz şekilde dönüyorum jungle. İlk önce red, sonra kayıcılara eyle hemen giriyorum. Ondan sonra hemen eyle tekrar kuşlara geliyorum. Çünkü normalde burada E'yi harcamayıp buradan gidebiliyorsunuz da. Genelde olmuyor. Belki benim yeteneksizliğimden de olabilir ama olmadığı için kuşlara onunla gidiyorum. Önde başladık. Ya ben bundan sonra hiçbir şey demeyeceğim. Ne zaman önde başladık? Ya bir salise sürmedi kill alma karşıda. Ya işte benim adam Gromp'u da almış. Ayı. Neden Darkin oldum? Takımda e, e, harbi tank yok. Warwick falan zaten saldırıya devam almış. Sylas da elektrik ver aldığı için karşıda da zaten Sett ve Garen olduğu için pek gölgelik bir şey değildi. Darkinlik olduğu için kaynağı aldım, hemen videoya başladım. Cezasını verilecek. Adam çalmayacaktı benim şeyimi. Gromp'umu çal çalmasa belki ceza kesmeyecektim ama o bitti. O Gromp çaldığı an bitti her şey. Warwick gitti almasa da ben ufak hasar çıkartacağım. Yük kasmak için. F P S bir tık düşük. Oha bu ne? Oynama oynama. Video pazar günü çekiyorum videoyu. Ama belki hafta içi de gelebilir, bilmiyorum. Yetişmezse. Yani büyük montajı pazar günü yaparım ama bu arada bronza geçtim. Kayn sağ olsun. Kayn'la yüz yetmiş L P falan kastım. Kayn'la yani Profesör G G dediğiniz şey var ya, şu Ee, LoL ile ilgili bir şey işte. Orada Kayn'la Türkiye'de bin sekiz yüze yakın bir şeydim en son. Şu Yasuo'yu yakalayabilir miyim lan? Ama base atacak galiba. Keşke erkenden gitseydim, kafamı osurayım ya. Pek bir şey yok benlik şu an, herkes önde olduğu için farm alacağım. Ne oluyor lan burada? Lan! Oyna lan buraya. Vur lan! Ana! Bok gibi oldu ya o. Sıçrat Q atacaktım ya. Ölme ananı, ölme. Samira ölüyordu lan. Salak. Neyse, Warwick falan kastı gibi görünüyor. Görüş var. Lan o görüş alayım alayım. Aa! Vur. Heh. Oynar mıyız bunu? Ama adam sekiz oldu oğlum. Bu altıncı seviye daha. Neyse dur, bunu aldık aldık aldık. Ama ikimiz aynı anda rüzgar atmazsa. Zınk. Ana. Ha, kaç. Bunu da alırız da ultim yok. Bir, bunun da canı az. Oynardık ama sanki ama. Geliyor. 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 Yok. Ah! Oy! Çık. Çık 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 çık. Hayır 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 hayır. Oo, adam çok iyi oynadı. Adam oynadı oraya. Samir'e uğrasam mı ki? Plate almaz. Plate almayı deneyecek büyük ihtimalle. Şimdi hemen kuleye yaklaşacak. Şöyle gölge verdi ama. Şu an zaten her türlü Darkin olacağım için. <laughs> Ya lanet olsun ya, hep aynı olay. Yasuo yaklaşırsa bir vurmam lazım. Ufak bir vurmam lazım. Dalıyor zaten. Oyna kanka. Vuramadım. Vuramadım. Bir kere vurayım. Tamam. Dönüşmeye çok, hadi hadi hadi. Aa geliyor geliyor. Çık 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 çık. Yedi onu. Yemedi. Tamam, ben Darkin. Darkin'e dönüşeceğim. Viego, Viego canlı. Çık. Çık. Abi bot ne yapıyorsunuz? Aha ejder gidiyor. Çarpım hazır. Bence bu ejderi alırız. İnanıyorum, bu ejderi çalacağım. Çaldım. İşte bu. İşte bu benim. Ne oluyor?
Oy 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 oy. Çok iyiydi. Samira'yı da alırım. Pyke oyna oğlum. Oynamaya da ne yaptın? Abi ne yaptınız? Neyse sıkıntı yok, ben gidiyorum vallahi bana ne. Ya da plate alıyorlar. Ya Warwick var ya. Çok boş yapıyorsun. Lan. Aha aldım. Bunu oynama. Buna oynamam. Git buradan. Ha gel. Aa. Gelme. Hadi ya canım az. Tut artık, ben gidiyorum. üç bin oldum var birader. Şuradan hemen al şunu, botu da al. Mana lazım, dönüş. İşte bu. Şimdi geliyor. Darkin geliyor. Rhaast geldi. Çekilin yolumdan. Rhaast geldi. Bu saatten sonra bu oyunu kazanmaları mümkün değil. üç kilim de var. Ejderi de çaldım. E, gölge olunca genelde kötü oynuyorum. Ama bazen iyi oynadığım da oluyor. Hani beş maçın ikisini kötü oynasın, üçünü iyi oynuyorum ama bir de şanssızlık var. Yani iyi oynadığım maçları da kaybediyorum. Yasuo önde mi oynuyor? Evet öldü. Gel bakalım. Bam. Ulti atmasın. Bak dedim ama bu saatten sonra beni alamazsınız dedim. Bu saatten sonra beni alamazsınız dedim. Gel seni de alırım lan. Ne oluyor lan burada? He? Ne oluyor? Dediğim gibi bakın böyle işte. Çok iyi oynuyorum. Ya da şanslı olabilirim, bilmiyorum. En ufak fikrim yok. Böyle attım çarpı sal. Şuradan hemen bir biraz da farm alalım. Hiç görüş atmıyorum ya. Yo lan herkesten fazla atmışım, vazgeçtim. Nereye açalım? Plate'ler düştü ya, keşke daha önce alsaydım. Mid'i açalım bence. Solo zaten ilerliyor. Mid'i açmak çok daha iyi olur. Açıyorum, al farmları. Al farmları birader. Vur oğlum kuleye. Ya bu ne biçim ulti, ne yapıyorsun ya? Osuruk osuruk ultiler atma. Adamı delirtme. Al oğlum kuleyi. Bam. Ya sen kimsin ya? Ya ultimi de boş harcatmasanız keşke, neyse. Çok da umurumda değil. Sen, sen kimsin ya? Allah. Ah! Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Şaka şaka lan, ne özür dileyeceğim. Çalma işte, çalma. Hayatını kurtardım. F P S çok low vallahi ama elli F P S, biraz özür dilerim. Benim laptopta yani kötü değil de işte. Video çekerken maksimum kadar oluyor. Ben bu ikisini alırım bu arada. Samira'yı teklerim hatta. Ben Bam. Ha, kaçtı. Neyse sıkıntı yok, oyna. Her türlü bende zaten. Kaçması mümkün değil. Çalacağım bu arada. Bir kere de çalacağım dedim de çalabilsem. Ah. Neyse. Ya ne oluyor lan burada? Akıllı olun lan. Git şuna, git şuna. Hadi oğlum. Yardım. İşte bu oğlum, takım oyunu. Genelde asist alıyorum. E, çok kill çalmıyorum. Çalamıyorum da zaten. Yani ara sıra çalayım diyorum. Hani biraz benim de kill olsun diyorum ama olmuyor. Zaten benim amacım tanklamak daha çok. on asistim var. Çok da bir önemi yok o yüzden kill alamam. Şimdi şurada hemen bu eşyayı alacağım. Hiçbir zaman şu eşyayı alamadım. Hiçbir zaman oyun o kadar uzamadı. Eğer bir gün bunu alırsam çok güzel olabilir. Merak ediyorum ne. Geçen hatta o kadar merak ettim ki deneme modunda denedim. Kalkan veriyor. Canınız bir şey düştüğünde falan. Bir sorun gene deli deli hareketlerine devam ediyor. Neyse zaten kazandık diye düşünüyorum. Bu saatten sonra bayağı zor döndürmelerim. Şimdi size Kayn ile ilgili üç üç taktik veriyorum. Bunları oynayanların yüzde doksanı bilmiyor ama hala bilmeyen mal ezikler var. O yüzden bunları iyi dinleyin. Şimdi eğer gölgeyi bilemeyeceğim. Müthiş değilim dediğim gibi. Ama Darkin Kayn'da şöyle bir şey var ultisinde. Gidip direkt adama vurduğunuz zaman atmayın. Şeylik yapmayın. Aha çaldım. Oyun oğlum. Nasıl tanklıyorum ama. Sal, sal kilim sal. Sal işte. Neyse. Ultinizi böyle işte canınız azaldığınızda atın. Niye ultiniz canınızı yeniliyor? Mallık yapmayın. Böyle gerizekalı geldi bir tane. Zed oynarken işte geçen. Adam taktı ultisini atıyor. Ya, ya kaçacaksa ya da canınız çok azalınca atmanız gerekiyor. Ya da böyle ne bileyim stun mı geldi hemen atın işte yememek için falan. Hani öyle dümdüz atmanın hiçbir anlamı yok. Bir şeyden korunmak için bakın. Görünmez olabiliyorsunuz ultiyle. Bunları kullanın. Niye eklemişler? Mal öyle osurun diye ultim yok lan, ne yapıyorum ben? Ultim yok! İşte görüyorsunuz yani. Bu kadar basit bir oyun bu. Aynen kardeşim. Abi çalabilsem. Yani G G bitirelim hadi. yirmi dakika sürdü maç. Tam boyutunda da ben öleceğim. Kim tanklıyor şu an kuleyi? Evet çok güzel. Pyke tanklıyor amına, öldü. Yani bayağı zeki bir kardeşimizmiş. Yani Warwick tanklasa tamam diyeceğim de. Ben öleceğim. Toksiklik yapmayacağım. Mallık yapmayacağım.
Chat'e ezmez yazmayacağım. Ah işte bakın böyle zamanlarda atarsanız. Gördünüz mü? Ne kadar. Oğlum bak. Gel bak buraya, ne oluyor? Allah Allah, beni sinirlendirme. Bakın nasıl kurtuldum, gördünüz mü? Ya ne yapıyorsun lan? Aa, manam yok, manam yok, manam yok. Gel, gel, gel. Gel. O da ooo, Warwick götünü ısırdı valla. Çar. Anan bir şey yazacaktım, komik bir şey. Warwick götünü. Neyse hadi bitirin yeter lan. Manam yok. Sette çar. Cihar. Abi çar dedin, Ç A R de yazılır yani. Ya karakter G G ve kayıt bitti. Tam kesemedim ama. Ee, bu video bu kadardı. Neyse ben bekle bir oyun sonu. Veda. Kaynağı bin, bin altı yüz elli üçüncüyüm. Neyim göstereyim. Teemo'ya bakmayın. Teemo ben öyle oynuyordum, bir bakmışım sıralamaya girmişim. Ama Kayn'ı ciddi kasıyorum ha. otuz dokuz binciyim dünyada. Bilmiyorum iyi bir şeyim ama herhalde iyidir yani, koskoca o kadar Kayn oynayan insan arasından. Bir zahmet iyi olsun. Gördüğünüz gibi S X aldık. Bu kadar kolay. yirmi Rhaast almışım. Neyse bu kadar kolay gördüğünüz gibi. on dört L P'mizi aldık. Kayn oynayan arkadaşlar ama dediğim taktikleri unutmayın. Bu şekilde oynarsanız kaybedemezsiniz. Neyse karşı takım kötü oynadı baya ama iyi oynayan kazanırmış. Allah Allah, neyse. Bu video bu kadardı. Herkes de çıktı ya. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.